Merhaba Umay, burası senin evin mi?
Merhaba. Evet.
Çok güzel yapmışsın ama oyuncakların hep dağılmış.
Ee, ama oyuncak sepeti var onun yerine.
Hadi oyuncaklarını sepete koyalım.
Tamam.
Bakalım oyuncakların neymiş? Bu senin not defterin mi?
Evet ama onu ben eski yatak yaptım eski.
Eski dur, oyuncaklarını tanıtalım bakalım neymiş, koyalım. Koyarken tanıtalım. Bak bu neymiş? Bu senin Elsa'nmış.
Evet.
Orijinal Elsan ama orijinal Elsa'nı mahvetmiştin Umay. Saçı başı dağılmış, kıyafetlerine bak kaybolmuş, çizmeleri kaybolmuş. Ah Umay ah. Neyse koyalım. Burada yine şey var. Bu Kaptan Amerika. Evet.
Evet.
Bunu McDonald's'tan almıştık.
Sıla'nın da var.
Bunlar da minyonlar.
Aa bak anne. Bu, aa, ben bunu aa, bunu ben anne yaptım. Bu da çocuk.
Evet, iki tane minyon. Burada da minyon var. Bu, bu da balerin gibi. Evet.
Aa anne böyle de bir süt var.
Bir minyon daha vardı.
Süt.
Yo, bu kurşun asker. Kurşun asker, kurşun asker. Ne yapıyorsun bana söyle. Nöbetimi tutuyorum.
Tamam söyleme.
Vatanımı koruyorum. Ya kurşun askerler böyle. Bir daha söyleyeyim mi?
Evet.
Kurşun asker, kurşun asker, ne yapıyorsun bana söyle. Nöbetimi tutuyorum, vatanımı koruyorum. Kurşun askerimiz öyle bu. Bu da minyon.
İtfaiyeci.
Bakayım. Aa, itfaiyeci minyon.
Böyle de bir kitap.
Bakayım, evet, bu da senin not defterin. Bella. Değil mi? Bella mı bu?
Evet.
Bu da Bella'ymış. Bakayım. Bu tablet mi?
Kol, koltuk.
Hı? Koltuk mu bu? Koltuk mu yaptın? Ama bu eskiden senin tablet yapmıştın bunu.
Aa, şimdi koltuk yaptım ama.
Tamam. Kim oturuyor koltuklarda?
Koltuk. Ee, minyonlar.
Minyonlar mı? Oturt bakalım. Olur mu?
Şöyle de olsun.
Tamam, hadi koyalım. Sonra bu bakayım.
Bak böyle yapıyoruz bunu.
Ver bakayım. Aa, bu da şey, bunu nereden almıştık? Bim'den almıştık. Kozbi oyuncak değil mi?
Dinle. Evet.
Evet. Bunu da McDonald's'tan almıştık. Bunda elini yüzünü mahvetmişsin Umay. Ne yapmışsın böyle?
<laughs> Eskiden yaptım.
Eskiden mi yaptın? <laughs> Ah. Bu da şeydi.
Gösterdim ben.
Köpük makinesi. Evet, bunu böyle köpüğe batırıyoruz, üfürüyoruz. Bu, bu noktalardan böyle şey çıkıyor. Baloncuk çıkıyor, değil mi?
Evet. Araba.
Arabaların. Bu arabaları baban sen doğmadan almıştı, biliyor musun? Oo, çok güzel arabaların. Koy onları da ortalık dağılmasın.
Evet.
Aferin kızım. Çocukların da uyusun. Ay, çok gürültü yaptık galiba. Bebeklerim burada uyuyor.
Bu örtüyü de koyalım.
Örtülerini de ört. Evet evet. Uyusunlar. Oyuncak sepetimizi de kapatalım. Oyuncak sepetin de çok güzelmiş. Evet.
Evet bak bu aşağıda yatıyor, bunlar yukarıda yatıyorlar.
Evet. O küçük çünkü bu düşer diye, değil mi? Bunlar büyük, düşmezler. Ranza gibi yapmışsın. Ört üstlerini de uyusunlar.
Dur.
Evet. Aferin sana. Hı, ört bakalım, üşümesin çocuklar ya. Hı, oturalım artık biz de sohbet etmeye başlarız. Tamam mı?
Hadi gel sen de buraya gel.
Oyuncaklarını topladık, derledik, topladık evine.
Hadi gel sen de buraya gel.
Tertemiz oldu bak, hiçbir şey kalmadı.
Sen de buraya gel.
Tamam, geliyorum.
Hadi.